Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulullah. Kur'an'ımız mal ve çocuklar fitnenizdir diye mesaj veriyor bize. İnsanın kendi çocuğu nasıl fitnesi yani imtihan nedeni belası olabilir? Şöyle, onların yüzünden ahiret kaybedersek en büyük fitnemiz onlar olur. Onlara düşkünlüğümüz haramlardan taviz verme nedenimiz olursa, onları haram yiyen, içen, haram konuşan biri olarak yetiştirirsek bizim kayıp nedenimiz olur. Onlar kendi aralarında iç rekabete dönüşüp daha sonra anneleriyle babalarıyla rekabete düşüp birbirlerinin düşman olduklarında fitnemiz olmuş olur. Çocuklarımız cimrilik ve korkaklık nedenimiz olduğu zaman tam belamız olmuş olurlar. Kibir ve zulüm yapma nedenlerimizden biri olursa çocuklar biz zaten çocuklar yüzünden helak olmuş oluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.